Arkadaşlar merhaba, sizlere bugün Scala Rider Q3 adlı Bluetooth ve intercom cihazını tanıtacağım. Cihazımız bike to bike, yani motosikletler arası intercom olarak kullanabildiğiniz bir cihaz. 1 kilometre bir mesafede 4 sürücüye kadar bağlanabiliyorsunuz. Cihazın genel özelliklerinden hızlıca bahsedecek olursak tek tuşla diğer interkomlara bağlanma, dinlediğiniz bir müziği stereo olarak paylaşabiliyorsunuz, İnternet güncellemelerini otomatik alabiliyorsunuz. Telefonunuzdan belirlediğiniz bir numaraya acil arama atayarak cihaz üzerinden tuşlama yaparak ulaşabiliyorsunuz. Geliştirilmiş hibrit mikrofon kullanıyor. 3.5 mm jacklı kulaklıklara sahip. Bir cihaza iki telefon bağlayabiliyorsunuz. GPS talimatlarını sesli olarak alabiliyorsunuz. Gelişmiş RDS'li FM radyosu var. RDS siz radyo frekansı dinlediğiniz radyo frekansının sinyali düştüğü zaman o bölgedeki en güçlü radyo frekansına bağlanıyor. Yol ve köprü anonslarını alabiliyor. MP3 bağlayabiliyorsunuz. Otomatik gain kontrol var. Dış gürültüye göre kendi sesini ayarlayabiliyor. Onun dışında ses kirlilik özelliği var. Yani telefon görüşmesi yaparken dışarıdan gelen fazla ve gürültülü sesleri karşı tarafa vermiyor. 8 saat konuşma süresi ve bir hafta bekleme süresi var. Yine Vox özelliği var. Gelen aramaları hiçbir tuşlama yapmadan sesli komutla açabiliyorsunuz. Su ve toz geçirmez olarak geliyor. Şimdi cihazımızın telefonla ve diğer interkomlarla nasıl bağlandığını görelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Q3'ü telefonumla nasıl bağladığımı göstereceğim. Daha sonradan diğer cihazlarla nasıl bağladığımı göstereceğim. Öncelikle cep telefonumuzu Bluetooth'unu açıyoruz. Cihazımızı da açıyoruz. Evet, cihazı açtıktan sonra iki kanal bulunuyor. A ve B, artı ve eksi. Hangi kanaldan bağlamak istiyorsak o kanala uzun süre basılı tutuyoruz. Evet, bu şekilde yandıktan sonra Bluetooth'a da cihaz araması talimatı veriyorum. Bakın buldu direkt. Eşle diyorum. Evet, bakın telefonumla eşleşti cihaz. Şimdi diğer interkom cihazıyla nasıl eşleştirdiğimizi gösterelim. Açıyorum diğer cihazımı da. Evet, diğer cihazımı da açtım. Interkom bağlantı tuşu iç tuştur. Bu tuşa basılı tutuyorum. Önce cihaz kapanacak. Daha sonra evet, bu şekilde kırmızı flash yanmaya başlıyor. Bunu bu şekildeyken diğer cihazımda da aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet, bakın şimdi iki cihaz da bağlantı moduna geçti. Biraz sonra birbirlerini görecekler. İlk bağlamalarda böyle biraz uzun sürebiliyor.
Evet, bakın iki cihaz da birbirine bağlandı şu an. Şu an evet tekrar mor ışık yandı çünkü cihazlar birbirine bağlanırken telefon bağlantısı kopuyor. Daha sonra telefon bağlantısını tekrar kuruyor. Yolculuk esnasında konuşmak istediğimiz zaman da iç bağlantı tuşuna bir kez basmamız diğer cihaza bağlanmamızı sağlıyor. Deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bakın şu an konuşma modundalar. Cihazın diğer özelliklerini de diğer videolarımızdan izleyebilirsiniz.